Arkadaşlar öncelikle Kemal'ın Yemin dizisinde kalmasını isteyenler, Kemal, Narin ve Masal'ın mutlu olmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve arkadaşlar her zaman söylediğimiz gibi Yemin dizisi bu sezon final yapmalı mı? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Geride bıraktığımız bölümlerde vurulan Kemal kurtulacak mı? Emir'in inadına Ümit ile evlenmek isteyen Feride ise yeni bölümlerde Ümit'in gerçek yüzünü görecek mi? Ve geride bıraktığımız bölümlerde Hikmet Bey'in verdiği mirası beğenmeyen Songül'ün yeni bölümlerde nasıl planları olacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yeni bölümlerde Feride'yi de Kemal'i de her zaman mutlu görmek isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümleriyle devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde ortalık ne kadar karışsa da arkadaşlar vurulan Kemal uzun bir süre hastanede kaldıktan sonra yeniden Yemin dizisine dönecektir. Ve hayatta kalmayı başaran Kemal yeniden yeni bölümlerde Masal'ı da almasıyla beraber eski güzel bölümlere yeniden dönecektir arkadaşlar. Ve diğer taraftan Emir'in inadına Ümit ile evlenmek isteyen Feride ise sezon finaline doğru Ümit'in gerçek yüzünü görecek ve bu evlilikten vazgeçecektir. Ve bununla beraber Hikmet Bey'in bıraktığı mirası beğenmeyen Songül ise yeni bölümlerde ortalığı yeniden karıştırmaya başlayacak ve yeni planların peşine düşecektir. Fakat Songül yine oyunlarında başarılı olamayacak, bu yaptığı planlar yüzünden bir açık verecek ve kendinin sonunu getirecektir arkadaşlar. Siz de Yemin dizisi yeni sezona devam etsin diyorsanız ve yeni sezonda Songül'ü görmek istemiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.